Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alihan. Bu videoda sizlerle beraber Minecraft'a devam ediyoruz. En son Minecraft'ta camimizi büyüttük. Şimdi ise bir çiftlik yapacağız arkadaşlar. Çünkü yemek kıtlığımız var. Saklanmıyor yerimden. Neyse, bana lazım olan şey çit ya da çok daha modern bir şey yapabiliriz. Önce gidip buğdaylardan alalım, bir de biraz tohum alalım tavukları getirmek için. Hadi bakayım. Tohumlardan biraz toplayalım. Tamam, üç tane tohum yeter herhalde. Şu buğdaydan toplayalım. Da burada on sekiz tohum varmış. Biraz buğday lazım bana. Buğdayları toplayalım. Ama yeter bu kadar. Tamam, Allah belanı. Bunları da alalım. Tamam, bu kadar yeter. Önce hayvanları getireceğimiz bir yer yapmamız lazım. Hayvanları nereye getirebiliriz? Bu evi aslında ahır gibi kullanabiliriz. Bir şurayı büyütüp böyle birleştirebiliriz burayı. Ya da direktmen sıfırdan ahır yapalım yani. Şunları toplayalım. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın tabii ki de. Bu benim motivasyonumu artırıyor. Abone olana çok teşekkür ediyorum. Like atanlara çok teşekkür ediyorum. Videolarda emek var yani. Bayağı uğraşıyoruz videolar üzerinde. otuz yedi tane yeter çünkü bunları tahtaya çevirmeyeceğim. Ee, geri bulalım. Diğer olarak ne olabilir? Tarlanın oraya yapmak istiyorum. Hmm, tarlanın nereye yapabiliriz? Şu çukur yere yapabilir miyiz? Yüksek bir yerde olsun yani. Buraya yapabiliriz. Bir bundan. Bir bundan. Kuvars çek. Yani en son bir de caminin minaresine başladım biraz. Yani şöyle bayağı bir uzun bir çektik. Yani buradan bir tuhaf bir şeye benzemiş ama beşe beşlik bir alan seçtim kendime. Buraya da minareyi yapıyorum. Şöyle göstereyim. Hı. Zemini kaplayacağım falan. Ona uğraşıyordum ama daha sonra yaparım dedim. Bir videoyu halledeyim dedim. Şu çiftliği halledeyim dedim. Ondan sonra video dışı onu bitireceğim. Böyle bayağı uzun bir şey olacak. Üstünü yine altınla yaparız herhalde, yani öyle bir güzel dursun. Diğer bölüm beşin falan basarız. End'e gideriz. Tamam. Bir bu. Bir bu. Bir bu. Bir bu. Oldu mu? Tamam, kaç tane oldu? iki, dört, altı, sekiz. Bu mesela inekler için olsun. üç, dört, beş, yedi, sekiz. Tamam, bunu böyle getir. Ben YouTube'dan bazı kanalların yaptığı evlere falan bakıyorum. Çok değişik yapıyorlar. Bizim zamanımızda oynadığımız Minecraft'la alakası kalmamış. Biz zamanında oynarken Minecraft'ı böyle ev yapardık. Çiftlik falan yapardık. Şimdiki YouTuber'lara bakıyorum. Acayip fazla doğallık benimserlermiş yani. Doğaya yatkın yaparlarmış evi. Yani öyle tarz oynamamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü ben böyle alışmışım, böyle oynuyorum. Hani bam güm dalalım mı her şeye, böyle ayı gibi kasalım yoksa böyle yavaş yavaş sakin sakin gidelim mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, alalım. Ee, toprak kalabilirdi ya. Aynen, ahır yani, toprak kalabilir sonuçta. Bizim en ailemize geldi. Böyle mi? Yok, aynısından çıkalım. Yine bir böyle bir böyle bir böyle bir böyle. Yapmayalım çünkü dışarıyı görebilsin hayvanlar. Köşe kalsın. Böyle. Tamam. Köşeler böyle uzan uzanacak. Buradan şöyle gelecek.
Netherite'lara kesin ama kesin tamir büyüsü basmak şart. Netherite çok zor bir maden ya. Ben çok anlamıyorum o Netherite şeyinden. Zor buluyorum. Kırılmasını istemiyorum. Benim servetim gibi bir şey oyunda. O yüzden kırılmasını istemiyorum. Şimdi böyle bıraksak aslında olur ama tavuklar için aynısını söyleyemem. Çünkü tavuklar buradan kaçar. Aynısını buraya da yapalım. O yüzden tavuklar için aralara çit yapacağım. Anlayanlar şu anda vay be güzel olacak falan diyor büyük ihtimalle. Anlamayanlar da bitince görecek. Ya da dur kapatma. Şunu kır ama. Heh. Kapısı buradan olsun. Şöyle ama uymadı değil mi? Bura uyuyor mu? Burada uyumuyor. Yamuk kalıyor. O yüzden kapısını nasıl yapalım böyle? dört buradan, dört buradan. Şu ikisini kırmak lazım. Acayip kötü duracak. Ne yapalım? Bunları kır. Kapısı zaten çift kapı olacak. Yamuk oluyor. Ama şöyle yapabiliriz. Bir buradan kırarız. Aynen oldu. Çit kapıyı da koyarız buraya. Tamam. Gidelim çit yapalım. Ama çitim şu odunlarla yapacağım. Çünkü farklı dursun yani. Anladınız mı? Zombi sesleri de arkadan arkadan geliyor. Bir tık sesi açalım oyunun. Tamam. Aa ben niye koy? Bak açlık beni var ya, açlık başıma vurdu ya. Koşamıyoruz edemiyoruz var ya, beni çok sinir ediyor bu açlık. Başka aç kaldı mı böyle? Kalmadı. Ya sen de demirci mi? Ya bunlar nasıl çıkıyor buradan? Sen ne veriyorsun demirci olarak? Ha, seni öldürsem bunlar etkilenir mi ki? Neyse ya. Ne yapacaktım ben? He, diğer taraf lazım bana çünkü on iki tane odun yetmeyecek büyük ihtimalle. Bana bir de şunlardan çubuk lazım. Bunları bundan yap, tamam. Ne çit? Çiti ben hep karıştırıyorum ya. Çubuk mu ortaya? Ha, tamam. Ee, şöyle koy. Bir de ortaya çubuk. Ee, böyle ama bundan şöyle dört tane bırak. Ya da bundan iki tane bırak. Yani iki tane ortaya gelecek kapıda da tamam, bu kadar yeter. Ee, sonra bunu böyle, bunu böyle yap. Sonra da bunu böyle iki tane lazım bana. Tamam, iki tane de çit kapısı yaptık. Okey. Gidelim bunları yerine yerleştirelim. Neyse. Çiti böyle yerleştir. Sırıttı mı? Yani koyu mu durdu? Ama akşam diye, hava karardı diye öyle duruyor şu anda. Şu anda güzel durdu ama hava karardı diye olmadı. Bir uyuyalım, gel öyle gelelim. Bu köyleri yatak getirelim. Uyusun, ekmek falan da atalım. Çiftleşsinler, çocuk doğursunlar, daha da gelişsinler. Ama benim hayalim şu. Köyün etrafını duvarla saracağım. Buradan su akıtıp köyleri teknelerle aşağı indireceğim. Köy yaşamı olacak ama duvarlarla kaplanmışlar. Oradan çıkamayacaklar tabi. Tamam, sırıtmamış ya. Bak böyle daha güzel durur şimdi. Buraya bir de meşale lazım. Kömür yok yanımızda, yaparız. Şimdi buraya hayvan getireceğiz. Hayvanlar kaldı bir tek. Şimdi hayvanları şöyle getirelim. Tohum da kalsın elimizde. Buğday da. Heh. Tavuk var mesela bir tane, gördük değil mi? Bu. Aldık elimize tohumu. Heh. Gel tavuk gel. Bunu böyle böyle getireceğiz. Yavaş yavaş böyle S'ye bas, bas çek bas çek yapa yapa götürelim. Yavaş yavaş gel tavuk. Geliyorsun değil mi?
Gel sen. Gelsin tavuk. Gel bili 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 bili. Gel bili bili bili. S yavaş yavaş basa basa hop. Gel. Al sana ödül. Şimdi inek buradan geçer mi? İnşallah geçer. Tavuk daha bulalım, onu üç yapalım. Sonra birini keselim falan öyle. Bunları çoğaltırız. Kaç hayvan sürüsü bulsak onları yetirsek çok iyi olur. Hayvan sürüsünü nerede bulacağını derken buraya düştük. Lan lan heh, tamam. Buradan biraz ekmek yapalım kendimize. Yani ekmek yapalım. Koşalım yani. Bize acilen elitre lazım ya. Bir inek burada var. İleride var mı inek falan? Bunlar değil. Tamam. İnek sen de gel bakayım. Böyle hızlı hızlı götürsek sıkıntı değil bu inek. Hadi bakayım deneme. Arkamızda maden olmasın da zombi sesleri geliyor. Bir anda düşmeyelim zombinin için. Zombi öldürürüz de skeleton falan arkadan ateş ederken kalkanı kullanmak lazım. Domuz getirmeyeceğim ya. Domuz haramdır. Hadi inek. Tamam geliyorsun da. Hadi. Bak bana atar mı yapıyorsun? Gel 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 gel. İnekle tavuk çiftleşir mi ya? Eşekle atın olduğu gibi. Buralara doğru gideceğim. Oralarda bayağı bir hayvan yok yani. Peki buralarda vardır ya da arka tarafı var daha evin oralarda vardır bilmiyorum tam. Var mı burada? Çok uzaklaşmak istemiyorum. Bu ağaçlardan dolayı getir. Aha domuz var ama domuzluk havuç yok. Var mı orada bir şeyler gördüğüm gibi beyazlık bulmuş. İlerleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Uzaklardan getireceğiz. Ya ben tüm hayvanları öldürdüm herhalde ilk başta. Hatırlamıyorum ki. Ondan dolayı hiçbir hayvan kalmadı. Yok tamam. Ha, iki tane tavuk bulduk. Gelin buraya tavuklar. Heh. Gel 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 bile bile bile. Gel. Gel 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 gel. Ya bile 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 gel gel gel. Getirdik bunları da. Tamam şimdi bunu bunu çiftleştir. Oh yeni çocuk da oldu tamam. Gelmeyin, yeni çocuğa mama verelim dur. Demedik tamam. İnek de getirelim. Sonunda uzun uğraşlar sonucunda dört tane inek getirebildik. Biri oradan sapıttı ayrıldı. Oh hadi gelin. Gelin. Gel. Gelin. Dördüncü sığarsınız inşallah. Gel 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 gel. Gel. Hop tamam. Pardon pardon pardon. Hop hop. Hop hop. Çıkmayın. Ben diğer ineği de getireyim. Diğer inek nerede burada? Gel diğer inek. Ha. Geliyorsun da canım biraz hızlı gel. Bunların sütlerini sağlam ya. Ya bunlar çıkacakmış gibi biliyorum da. Hoppala tamam. Bak siz senin etin. İnek senin etin. Şöyle şöyle. Şimdi şey yapalım ha. Çıkın. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu bölümde de çiftliğimizi bitirdik arkadaşlar. Diğer bölümde Nether'a gidip Bastion falan bulacağız. Bir de End'e gideriz. Kanatımızı buluruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.